Kıymetli arkadaşlarım, değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Bugün de karşınızda bizim tecrübeli, kıymetli abimiz, hocamız, Soysal hocamız. Nasılsın hocam, iyi misin?
Çok teşekkür ediyorum Erhan Hocam. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, keyfin yerinde.
Yerinde. Sağ olun. Sizi gördüm daha iyi oldu.
Bir mukabil hocam. Şimdi bir seri yapıyorum hocam ben. Bu hocalarımızın birçoğuyla yapmaya çalışacağım böyle. Bu serinin amacı ne?
Hı hı.
Ee, hocalarımız kendi anlatmış oldukları derslerle ilgili e, öğrencilerimizin bilmesi gereken konuları anlatsınlar istiyorum. Seninle idare hukukunu konuşmak istiyorum. Öğrencilerin mesela korkulu rüyasıdır ya. İdareyi nasıl yapacağım? Ya bu, bu kadar kapsamlı bir dersi, mevzuatı çok olan bir dersi nasıl halledeceğim diyorlar ya.
Tabii.
Hem senin tecrübelerinden istifade edelim, hem öğrencileri yönlendirelim istiyorum bugün.
Şimdi şöyle bir şey var hocam, değerli hocam. E, İdare hukuku çok geniş bir hukuk dalı. Zaten biz derste anlatırken de söylüyoruz. Tedvin edilmemiş bir hukuk dalı. Yani net bir kanunu yok. Mesela borçlar hukukunda borçlar kanunu var.
Evet.
Ceza hukukunda ceza kanunu var. Ama idare hukukunda idare kanunu diye temel bir kanun yok. Birçok kanun birleşiminden oluşuyor. Ancak bütün bu kanunları biz öğrencilere anlatırsak zaten dersin saatin bin saat olması gerekir.
Hmm.
Bu mümkün değil. Bu sebeple bizim sistematiğimiz her zaman şu oluyor. Önce idareyi anlamak. İdare nedir?
Hmm.
Sorusuna biz cevap arıyoruz. Çünkü idarenin organik anlamda idare, yani idari teşkilat nedir? Neler idareye girer girmez? Önce bu sorunun cevabını vermeleri gerekiyor. Bunu verdikten sonra bu idare ne iş yapar? İdari fonksiyon nedir? İşleri nelerdir? Bunları anlatmaya başlarız. Daha sonra o işlemler üzerinden işlem teorileri, daha sonra bu işlemlere ilişkin olarak işte fonksiyon gaspları, yetki gaspları, devirleri, yetki devri, bu arada tedbirle vekalet farklarını, önce bir idarenin ne olduğunu anlatırız. Daha sonra idarenin ne olduğunu anlattıktan sonra bu idarenin yaptığı işleri anlatırız, fonksiyonunu anlatırız.
Bir temel inşa ediliyor aslında.
Bir önce temel inşa edilir. Daha sonra hocam diğer ayrıntı konulara geçilir.
İnce işçiliğe girilir onun.
İnce işçiliğe girilir. Yani iki taraflı işlemlerin sözleşmeleri nasıl olur? Sözleşmesi ise özel hukuk sözleşmesi ile idari sözleşme arasındaki fark nedir?
Hmm.
Özel hukuk sözleşmelerinin çoğu alım satım olduğu için ihale uygulamalarını gerektirir. İhale uygulamaları nasıl yapılır?
Hmm.
Nedir ne değildir? Bunu anlatıyoruz hocam.
Anladım.
Aa, tabii bir de son dönem artık hani bütün sınavlarda, e, bunu daha önceki çekimlerde de söylemiştim. Bütün sınavlarda hemen hemen e, bu memurluk hususu çok önemli olduğu için yüzde yüz, tabii yüzde yüz kamu görevlilerinden, çünkü genelde bir alan bir tane de genel kültür sorusu geliyor.
Hmm. Soru geliyor mutlaka. Hmm.
Sadece alanda gelmiyor. O, o yüzden onu garantilemek isteriz. Yüzde yüz orayı anlatırız.
Bu İdarenin hocam, şimdi sen yıllardır binlerce öğrenciye eğitim verdin ve idare hukukunun çok emek de veren hocalardan birisin. Soru bankalarımıza yazıyorsun, konu kaynaklarımız var vesaire. Burada öğrencinin gerçekten korkacağı bir ders mi? Yani böyle e, tabii tek bir idare yok. Öğrencinin sorumluluk alanı bir sürü ders var. Bunların arasında idare en kolay nasıl halledilir? Yani orada öneri ne olur öğrenciye? Konu mu, soru mu ağırlıklı?
Hocam
Ne yapması lazım yani orada?
burada öğrenci şunu yapmalı. Şimdi üniversitede gördüğümüz idare hukukuyla E, sınavdaki idare hukuku arasında fark var tabii ki. Çünkü üniversitede göreceğiniz idare hukukuna göre soru gelse öğrenciler gerçekten çileli bir yoldan geçmek zorunda kalırdı.
Hmm.
Çok uzun bir yoldan geçmek zorunda kalırdı. Kaldı ki üniversitelerin de ekolleri çok farklı. Yani bir İstanbul Üniversitesi'nin, Ankara, Marmara, Ege, her yerin ekolü farklı.
Doğru. Marmara farklı, Ankara farklı.
E, şimdi her birine göre de soru yaratamayacağımıza göre bizim bir ortalama tutturmamız gerekir burada. O ortalamayı tutturacak şey temel kanunlardır. Yani nedir o? İşte atıyorum beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Yasası ya da altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurluğu Kanunu, üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Yasası ya da dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale, iki bin sekiz yüz seksen altı temel yasaların olacağı şekilde anlatmak zorunda kalıyoruz biz.
Hmm. Hmm.
Çünkü gerçekten hani bunun hakkını vermeye çalışsak dediğim gibi bin saat sürer. Her okula, ekole göre de şey anlatamayacağım.
Zaten yapamaz ki. Onu da hepsini yapsan aslında doğru soruyu, doğru işaretleme imkanı azalır yani.
Tabii hocam. Bir de hocaların ekoller arasında da fark var değerli hocam.
Fark olduğu için cevap da farklı çıkar yani.
O, o yüzden e, soruyu soracak insanlar da ekoller arasında fark olmasın diye herkesin kabul edebileceği ya da Danıştay'ın bir içtihadı birleştirme kararı, Danıştay kararına dayanan tartışma, evet, soruları sorarlar.
Hmm. Doğru. Tartışmaya açık olmayan yani.
Onun da sınırlarını e, yıllardır anlata anlata biz öğrendik.
Doğru.
Yani ben bir sınır nerede başlar, nerede biter artık e, hani ezberledim gibi bir şey.
Anladım. Tecrübe edildi o. O konu soru dengesine ne dersin hocam sen? yüzde elli elli midir? Yoksa ya şu bir tık daha yüksek olmalıdır.
Hocam konuyu bilmeyen soru yapamaz.
Yapamaz değil mi?
Ben, bence konudur. Yani konuyu bilen öğrenci yüzde yetmiş konu çalışır ama ondan sonra yüzde otuz da çok yoğunluklu soru çözer.
Bol bol soru çözer.
Yani bence konu bilinmeden diğerlerinin anlamı yoktur.
Şimdi senden idare hukuku dersi öğrenci bilmesiyle görüyor zaten akademide. Biz şimdi kayıt altında. yedide kaç diyorsun?
Aa,
Aa, bilmiyor muydun kayıt altında? <laughs> yedide kaç diyorsun?
hocam ben her, her zaman iddialı bir hocayım. Yani yalan yalan söyleyemem.
Ha. Bak kayıt altında.
Yani o hocam ben her zaman iddialıyım.
Bunları yayınlarız sonra. <laughs>
Yani ben e, önceki anlattığım derslerde de söyledim. E, idari yargıya girerim, yedide yedi yaptırırım. İdareye girerim, yedide yedi yaptırırım. Yani anayasaya girerim, yedide yedi yaptırırım. Hangi derse giriyorsam yedide yedi yaptırmak için girerim. Ama şunu da muhakkak yaparım hocam. Örnek veriyorum. Devlet memurlarına. dört bin dört yüz seksen üçte biz ne yapıyoruz?
Ha şimdi onu soracağım işte. Bu özgüvenin sebebi ne? Onu söyle ki tam otursun bence. Bu kadar emin olmanın sebebi şundan kaynaklı mı?
Hocam bu öz, o öz, özgüvenin, özgüvenin sebebi şu.
Neden?
Ben iki bin bir yılından beri ders anlatıyorum. Yani bu, bu sektör ilk çıktığında hakimlik sektöründen ben ders anlatmaya başladım.
Evet, yirmi bir yıl olmuş yani. Evet.
Ders anlatırken değişen ekolleri, neye önem verdiklerini artık sene sene ezberledik gibi bir şey.
Ezberledik zaten. Doğru.
Yani özgüvenimin sebebi bu. Ama şunu da söylüyorum muhakkak hocam. Bu şu değil, örnek veriyorum. Şimdi işte Türkiye ikincimiz yanımızda, birincimiz yanımızda görüyorsunuz.
Evet. Evet.
Ben şunu, biz dört bin dört yüz seksen üçü anlattık mı? Atıyorum memurların soruşturma izni. Kimler verir? Bu izinlere karşı işte itiraz mercileri nereleridir? İşte başvurduğumuz merciler ne kadar süre içerisinde kararını verir? Yargılamalar nasıl yapılır? Biz bunları anlatırız. Ama ondan sonraki ayrıntıya biz giremeyiz. Ondan sonraki bölümü öğrenci muhakkak ödeyebiliriz.
Yönlendirmeyi de dikkate almalı yani öğrenci.
Tabii dört, dört bin dört yüz seksen üç. Bakın hocam, diğerleri kazanamaz demiyorum. Diğerleri de kazanır. Ama bunu da yaparsa derece yapar.
Daha iyi bir derece kazanır.
Birinci, ikinci olur.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum? Ee, zaten daha önceki konferanslarımızda, e, öğrencilerle konuştuğumuzda, yan yana aldığımızda zaten farkındasınızdır.
Hep söylerler.
Ee, ben so- verdiğim ödevleri yaptınız mı? Yapanlar hep dereceye girenlerdir.
Güzel dereceler oldu. Doğru.
Evet. Ya mesela bu sulh ceza mahkemesine itiraz süreci biz söylediğimizde dalga, hatta bazı kurumlar çok ayrıntı anlatıyor falan dedi. Hayır, ayrıntı anlatmıyoruz. Biz biliyoruz. Çünkü onun önceki soruyla sınırı bitmişti. Demek ki buna yeni bir sınır getirecekler. E, o sınırda ne olabilir? Bu konunun devamı olabilir. Biz bunu bir de sene senede soruları da izliyoruz hocam.
Doğru.
Öyle bir şey de var. Soruları da izliyoruz.
Burada hocam bize böyle bir e, kısa kısa böyle ya idare hukukunda tabii ki bütün her şey önemlidir ama ya şu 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 konu başlıkları mutlaka bir tık daha fazla önem göstersin öğrenci diyeceğim.
Sadece idare mi, idari yargı mı hocam?
İdare hukuku üzerinden gidelim.
Sadece idare hukuku.
Sadece idareden gitsek.
Hocam idare hukukunda en önemli bir, memurlar.
Hı.
Bir, bir öncelikle memurlar yüzde yüz bilinmelidir.
Tamam.
Hatta gerektiğinde devlet memurluk kanunu alınıp okunmalıdır. Yani atıyorum biz kademe derece ilerlemesini anlatıyor muyuz? Tamam, sadece bunu değil. Mesela yetmiş ikinci maddede bunun ekstraları vardır. O ekstralar bölümünü okumalıdır öğrenci.
Hı, onu da okumalı. Hı hı. Tamam.
Ondan sonra benim tahminim söyleyeyim, yüzde yüz zaten bir tane idari işlem teorisinden soru gelir.
Terörist gelir.
yüzde yüz. Ya tek tarafta idari işlemlerin özellikleri, ya efendime söyleyeyim fonksiyon gaspı, yetki gaspı, yetki tecavüzü gibi bir alan, ya yetki devri, imza devri gibi bir alan, ya da idarenin bunu geri alması, kaldırması, değiştirmesi, düzeltilmesi, yüzde yüz bir tane idari işlem sorusu gelir. Fikstir bu. Bir tane genellikle anayasal ilkeler. İdareye ait anayasal, işte yüz yirmi altıncı madde yetki genişliği, yüz yirmi yediye beş işte anayasal anlamda vesayet denetiminin yapılması ya da atıyorum işte yüz yirmi üçüncü madde kamu tüzel kişinin kanunla verilmesi, idarenin kanuni ilkesi, yine kamu tüzel kişinin Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle de kurulabilmesi, bunun yanında idarenin bütünlüğü ilkesi gibi ilkeler. Bir tane soru oradan gelir. Yani hangisi vardır yoktur.
Hı.
Ya da bazen ayrıntıya girebiliyorlar hocam. Hiç unutmuyorum, bir hakimlik sınavında e, anayasal vesayetin amaçlarını sormuştu. Yani orada öğrencinin e, o maddeye satır satır hakim olması da istenmişti. Şu anda öyle sorular gelmiyor.
Gelmiyor. O iki bin on beş öncesi birazcık daha
Eskisi gibi değil. Evet, iki bin on beş öncesi satır satır hakim olması isteniyordu. Şu anda istenmiyor. Benim tahminim bir soru oradan gelir hocam. Ee, yine ihaleler ortalama iki senede bir geliyor. İki senede bir. Bir sene gelmiyorsa ertesi sene geliyor.
geliyor.
Mesela geçen sene gelmedi. Ondan önceki sene iki tane gelmişti.
Bu sene gelme ihtimali yüksek.
Tahminimce bu sene yüksektir diye düşünüyorum. İdarenin mal edinme yöntemleri, kamulaştırma, efendime söyleyeyim istimval, Efendime söyleyeyim, yüzde yüz geliyor yani. Özellikle kamulaşma üzerinde çok duruyorlar. E, kamu yararı kararı ve kamulaşma, özellikle iki bin dokuz yüz kırk iki sayılı kamulaşma kanunu o meşhur altıncı maddesini soruyorlar.
Hı.
Oradan geliyor. Anayasal hükümler tabii ki e, çok anayasanın kırk altıncı maddesi kamulaşma ilişkin hükümler çok ayrıntılı bir şekilde sorulabiliyor. E, çok sık soru geldi. Mal edinme yöntemlerinin geldiğini söylüyoruz. E, orada tabii devletleştirmeye de ayrı bir yer tutmak gerekiyor. Onu da üç dört senede bir soruyorlar.
Hı hı.
E, bir şey de olsa tabii ama devletleştirme tabii bir idari işlem değil.
Bakmak lazım.
E, bir yasama işlemi nihayetinde kanunla yapıldığı için. Hani biz ona zaten idarenin mal edinme yetkisi demiyoruz. Yasama yaptığı için yasama idare değil. İdareye mal edindirme yöntemi olabilir e, yasama tarafından. O farklılıkları koyuyoruz. Muhakkak derste anlatıyoruz. Mal edinme yetkilerine çok dikkat etsinler. İdari işlem teorisi, memurlar, yüzde anayasal ilkeler.
Hı. O biraz daha daha kesin gelecek gibi bir şey yani.
Bu, bu dördünün yüzde yüz üçü sınav sorusu olarak geliyor.
Gelmek
Ekstralar bölümü nedir? Ekstralar bölümü kamu hizmetleri.
Hı.
Kamu hizmetlerinin görülme usulleri. Tanım sorusu geliyor orada genelde. İşte idarenin bir kamu hizmetini kendi araç ve gereçleriyle gerçek veya tüzel kişisine gördürmesi yöntemi.
Hı hı.
Ya da atıyorum işte kârı, zararı, hasarı idareye ait olmak üzere bir kamu hizmetini üçüncü kişiye tanım soruları. Bu şekilde tanım soruları gelebiliyor.
Hı. Tamam.
Ee, tabii kamu hizmetlerine hakim olan ilkeler, özellikle e, örnek, orada örnek üzerinden soru geliyor. Örnek veriyorum. İşte şey diyor, öğrencilerin işte bu pandemi dolayısıyla E B A üzerinden şey yapması, onun ismi nedir?
Eğitim.
Eğitim yapması, kamu hizmetlerinden hangi? A. Süreklilik, B.
Hı.
Süreklilik düzenlilik. Bazen ikisini bir arada da koyabilir. Yani orada öğrenci şaşırtacak sorular da kurabilir.
Doğru.
Oradan geliyor. Ee, o bittikten sonra hocam yani o ekstralar bölümü, yani sonra kolluk, kolluk faaliyetleri de ekstralar bölümü. Yani bunlar da hani bu dört ana bölümün üzerine her zaman araya eklenecek soru tipleri. Ee, o geliyor ve hocam e, bir de idarenin mali sorumluluğu tabii. İdarenin mali sorumluluğunda ilginç olan şeyi söyleyeyim. <clears throat> Hocam benim hakimlik sınavlarında gördüğüm şey şu oldu. İdarenin mali sorumluluğunda yüzde doksan kusursuz sorumluluk geliyor. Kusura dayanmayan sorumluluk geliyor. Bir de illiyet bağını kesen haller. Yani mesela idarenin işleminin hukuka uygun olması e, efendim idarenin sorumluluğu kaldırır mı? Böyle bir soru soruyor.
Hı.
Yani yüzde yüz böyle bir şey geliyor, ayrıntı geliyor.
Anladım.
E, bunlar bilinirse zaten olay bitiyor yani olay biter.
Ağzına sağlık hocam. Bayağı güzel detaylı anlattın. Bence arkadaşlarımıza çok faydalı olacak. Hocam şu an kamera sende. Sen kameraya baksan son kapanış olarak öğrencileri yıllar yılı belki seni dinleyecekler. Bu mesleği isteyenler.
Hocam söyleyeceğim tek
Sen son böyle kapanışta ne söylersin? Onları karşına alsan şöyle.
şimdi vallahi öğrencilere şunu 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 söylerim.
Abilerisin, babalarısın yani. Ne dersin onlara?
Yani ben elli yaşına girmiş bir adamım. Ben şunu gördüm arkadaşlar.
Çok ünlü bir yazarın çok güzel bir romanın bir bölümü vardı. O bölümde hocam adamın bir tanesi yaşamak istediği hayatı yaşayamıyor. Çok ciddi sorunlar yaşıyor. E, o hayalini hak, yani hayal istiyor. Ben bunu yaşamak istiyorum ama bir türlü yaşayamıyor falan. Bir gün bir şeye gidiyor. E, Fransa'da işte Paris'te bir e, dükkana geliyor. Dükkanda diyor ki her türlü hayaliniz gerçekleştirilir falan diyor. Adam da diyor ki bu nasıl olabilir falan diyor. İstiyorsanız geçin e, yapalım diyor. Ondan sonra hocam e, adam gidiyor, tamam diyor, ben diyor o halde on dakikamda diyor Corte Azur'da yaşamak istiyorum. Bunu başarabilecek misin diyor. Gerçek gibi yaşayacaksın diyor. Bir frank verin başaralım diyor. Bir frankı veriyor. Gerçekten hocam on dakika boyunca orada yaşıyor. Adam diyor ki peki hayatımın sonuna kadar böyle yaşamak istiyorsam diyor bin frank vermelisin diyor. <coughs> Bin frank kendisine çok geliyor ve bunu yapmıyor hocam. Halbuki hayatının sonuna kadar istediğini yaşayacaktı. Tabii orada yazar şöyle bir şey söylüyor. Hayalini hak edemedi bu adam diyor. Anlatabiliyor muyum hocam? Biz hayal ediyoruz, hayalimizi hak etmemiz lazım. Hayalimizi hak etmek de sözle olmaz hocam, eylemle olur. Yani erdem dediğimiz şey söz değildir, eylemdir. O yüzden bunun tek kuralı var. Tabii erdem de içinde güzelliği, iyiliği, her şeyi barındırıyor.
Bir sürü şey barındırıyor.
Bunu hak etmek için eylem göstereceğiz, çalışacağız. Zaten başka çare yok. Bunu herkes söyleyecek size çalışın diye ama hani bunun bir de şey tarafına bakın yani. İnsanın en büyük trajedisi olmak istediği şeyi olamamaktır. Ya niye böyle bir trajediye girelim? Ya ben bunu başarırım kardeşim. Gece gündüz çalışır başarırım. Gerekirse yirmi saat çalışırım yine başarırım. Mantık bu olmalı hocam.
İstemek ve gayret etmek.
Yani hayalini hak etmeli hocam. Hayalini hak etmiyorsa bunu yapmasın diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil değerli hocam.
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.